Seninle en son görüşmemizde Şevko, sana olay çıkarmamanı söylemiştim. Sen gidip ne yaptın? Çakır'ı ve Emmi'yi öldürmeye kalktın. Bize bunun sebebini anlat.
Emmi kendi mekanında bana hakaret etti. Pek hoş gelmedik emmi.
Keyfin bilir.
Adamımı öldürüp ayaklarımın önüne attı. Çakır'la aramda bir sorun yoktu. Ama Çakır da akrabalarımdan haraç kesip bana hakaret etti. Açılış ruhsatının sana bedeli 300.000 dolar. Hemen, derhal.
300 bin dolar Adem. Hemen.
Kendine gel Çakır.
Bu bizim Adem'in çeki.
Senin bizden alacağın gibi bizim de Adem kardeşten alacağımız vardı.
Ben de bu hakaretlerin altında kalmayacağımı gösterdim.
Doğru mu bu?
Yalan. Emmi'nin mekanına racon kesmeye gitti, ağzının payını aldı. Bana durduk yerde haraç kesti, ben de ona aynı şekilde karşılık verdim. Yaptığı kahpelik yanına kar kalmadı, yine kalmayacak.
Kahpelik yapan sensin. Sensin, sensin.
Kesin şu it dalaşını! Sizi son kez uyarıyorum. Buradan barışmadan çıkarsınız. Ve sağladığımız bu barışa sadık kalmazsanız bu aleme ibret, ikinizi de yok ederiz.
Çakır'ın tepkisi ne?
Akıllı oynuyor.
Ya Şevko?
Kaybetmeye devam ediyor.
Bana çok güzel, gözü kara, bir gecede zengin olmak isteyen bir kadın bul.
Adın ne?
Alev.
Sizden istediğim bu gece Çakır'ın kumarhanesine gidip Çakır'ı yolmanız.
Abi, yolduğumuzu anlarsa?
Kim? Şevko. Ara.
Alo.
Alo Şevko abi.
Kimse benden çalamaz.
Allah belanı versin. Bizi yaşatmazlar. Bu işten yırtmamızın tek yolu bu işi basına düşürüp dikkatleri başka yere çekmek.
Bu herif kafayı yemiş be. Gazeteye mektup yollayıp her şeyi örtmüş, bir adımızı vermediği kalmış. Dilini kopartıp öldürün.
Kaçıncı katta doktorsunuz?
Sizin çıktığınız katta değil.
Biz psikiyatriye çıkıyoruz.
Tahmin ettim.
Bir çizgiyi biz çektik. Bir çizgiyi de baron çekerse konseyden biri düştü.
Peki gidenin yerine kim gelecek?
Kim bilir?
Şevko tombalacıyı Laz Ziya'ya satmış olabilir. Tırların yerini tek bilen de nihayetinde oydu.
Olabilir. Ama o zaman da tombalacı Şevko'yu öldürerek bütün ihaleyi üstüne almış olur. Laz Ziya'yı direkt karşısına almış olur. Tombalacı bunu yapmaz.
Laz Ziya malların peşinde koşmaz. Bu işi yapanın peşinde koşar.
İşin içine ihanet girdi mi, kardeşlik değil, hukuk başlar. Ben hukuk istiyorum. Kanun istiyorum. Ceza istiyorum. Hukuk. Benim yaptığım işi kardeşim benden izinsiz yapamaz. Kanun yaparsa bunu öğrenirim ve cezalandırır. Ceza ise kan dökmek değil. Kendi kanında boğmaktır.
My enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my enemy. My enemy, you are my enemy.
Ben Ziya kardeşimle aramızdaki kardeşlik hukukuna bugüne kadar halel getirmedim. O da getirmedi. Kardeşlik hukuku gerektirir ki benim kardeşime ihanet edenin ben de karşısındayım.
Kuzey Irak'taki Kürtlere İsrail malı uçaksavarlar satıyor.
Bu Laz Ziya mı? Benim bu işle uğraştığımı duyarsa.
Amerikalılar Kuzey Irak silah işini %100 birilerine ihale etmiştir. Peki bu ben değilsem kim? Orhan! Birileri arkamızdan kuyu kazıyor Orhan. Bizden habersiz silah işi yapıyor.
Kimse cesaret edemez buna abi.
Etmiş işte Orhan! Birileri yatağa düştük diye toprağa düştük zannetmiş Orhan. Araştırın. Bizim arkamızdan kim kumpas kuruyor? Kim dalavere çeviriyor? Kim gümrüklerden serbest geçiş sağlıyor? Hepsini öğrenin.
Abidin geri bas! Abidin geri bas!
Tuncay'a Abidin. Ver kurtu.
Tuncay'ı taratan tombalacı.
Deli.
Var. İsrail'deki bağlantıya ulaştık. Siparişleri Esther Hirsch. Buradaki ismiyle Işıl Çolak vermiş. Tombalacının karısı.
Çocuğunuz var mı?
Var.
Kız mı erkek mi?
Bir kız bir erkek.
Neredeler şimdi?
Orhan!
Buyur abi.
Dondurması geçmedi mi?
Şimdi geçer abi.
Hadi bakalım.
Gelin bakalım. Gelin çocuklar.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de, ben de.
İyi günler.
Bana da zor sorular soruyor. Torunum büyümeden bana o şişkoyu ver.
Söz.